Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videodan hepinize selamlar, sevgiler. Hepiniz 3. devreye hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Hem Fenerbahçe'yi hem Galatasaray'ı hem Beşiktaş'ı konuştuğumuz, henüz hala bir isim bulamadığımız, <laughs> evet, programımıza henüz daha bir isim bulamadık ama her hafta yapacağız bunu.
Programımıza.
Artık eğer bir aksilik çıkmazsa Bakış Günlüğü'nden Abdülkadir'le beraberim. Kendisi de bana eşlik edecek. Her hafta dediğim gibi hafta içi, yani 3 büyükler maçlarını oynadıktan sonra biz de peş peşe bu videoları çekeceğiz diyebilirim. 3. video 3. devre kanalında olacak bu program diyebilirim. Hoş geldin Kadir.
Hoş bulduk. Bu dış ses olarak katılıyordum da şu an yüzüm görünüyor. Ay, utandım. <laughs> Yok yok ya, alışığım kameraya, sıkıntı yok.
<laughs> Bundan sonra böyle bak dedim ki yapalım böyle bir şey dedim. Sonra dedi ki tamam ben kamera arkasındayım değil mi dedi. Dedim hayır. Kamera önündesin.
Önünde de durduğumuz oluyor da röportaj yaparken daha çok da bu şekilde de olur yani, benim için sıkıntı yok.
Yani. Giresun'da bu arada röportaj adam olarak bilinir kendisi. Bakış Günlüğü'nün bu arada linkini de açıklama kısmına da bırakacağım. Oraya da şöyle bir uğrarsanız eğer.
Başlığa da zaten etiket olarak koyarız. Oradan bakarsınız artık.
Aynen. Aynen o şekilde ücretsiz bir sponsorluk <laughs> aslında bu dermişim.
Aynen öyle. Öyle bu arada.
<laughs> Evet yani ne resmen.
Öyle yani sonuç olarak.
Resmen de öyle yani.
Bakış günlüğü az bir şey değil yani lütfen.
Yok estağfurullah, hiç öyle bir şeyimiz yok. Bu arada abone olsunlar.
Olsunlar, like da atsınlar, o çok önemli.
Bir de like atın. Yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Şimdi Fenerbahçe'yle başlayalım mı?
Başlayalım. Fenerbahçe'yi zaten muhtemelen en uzun onu konuşuruz gibi duruyor sanki.
Yani gibi duruyor. Ve 2-0'lık bir galibiyet. Rahat bir galibiyet gibi gözüküyor.
İlk yarısını izleyemediğim bir maç kötü oldu tabii.
Ama öyle veya böyle Fenerbahçe skoru aldı.
Aldı.
3 puanı aldı.
Değerli bir 3 puandı.
Eksiklikler var. Milli maç arasına giden oyunculardan sebep çok az antrenman yapan bir net 11 var.
O şeyde de ligin başında da onu çok yaşadık. Bu Avrupa bizden çok giden oluyor.
Evet. En çok bizden giden oluyor.
Aynen. Bir tek Brezilyalılar gitmiyor bizde. Mesela Fred'i çağırmıyorlar. Hani bize gelen Brezilyalılar tekrar Brezilya milli takımına çağrılmıyor. Öyle bir adet var. Onlarda bilmiyorum. Yetersiz görüyorlar herhalde.
Ve verilen pozisyonlarla beraber.
Ya şimdi Alex oynayamaz mıydı mesela Brezilya milli takımında?
Aslında herkesin ama onlarda işte bir ya
Fenerbahçe'ye geldikten sonra daha çağırmadılar mesela.
hep sen Fred'de kaldı. Şöyle bak, onlarda yaş sınırı var. Şimdi belli yaşın üzerine tamam gençti.
Alex gençti ama bize geldiğinde.
Hayır, bir süre oynadı ama. Yani ya çok az bir süre oynadı ama ya o da doğru aslında.
Çok az bir süre oynadı.
Alex'i neden çağırmadıklarını kabul edebilirim ama şu an Fred'i neden çağırmıyor Brezilya milli takımı mesela bir şey diyemem yani. Çağırmıyorsa da yaşından sebep çağırmıyor. Ha, Fred şu anki Brezilya milli takımında olduğunu düşünsene mesela Fred'in.
Abi oynar o orada oynar.
Yani çok farklı işler olur mesela.
Adam oynar yani her türlü oynar orada. Orada da oynar, orada da oynar. Oynar yani bütün lige ayak uydurur o.
Tabii tabii. Ve tempo olarak da çok yatkın bu arada.
Aynen öyle.
Fenerbahçe'ye dönecek olursak da verilen pozisyonlar da var rakibe. Savunma aksiyonlarında işte ilk yarıda özellikle şunu fark ettim ki topla beraber çıkarken Fenerbahçe sıkıntı yaşıyor ve genelde Çağlar'ın aldığı topla işte Livakovic'ten aldığı topla Çağlar üzerinden pasla çıkmaya çalışan Fenerbahçe hata yaptığını gördük. Sen neye bağlıyorsun bilmiyorum ama ben Fred'i bulamamaya bağlıyorum orada. Normalde geçen seneki oyun ezberinde bu vardı. Fenerbahçe'de Livakovic topu yere koyar. Djiku topu alır, Fred'i bulur. Fred anahtar pası atan oyuncu rolündedir. Ama bu sezonun başından beri Fred de zaten birkaç maç sakatlığından dolayı kaçırdı. Ama Fred'in olduğu bu maçta mesela bunu göremedik.
Şu Mourinho'nun herhalde bir sistem oturtturmaya çalışmasından dolayı onlar da bir afallıyor yani ister istemez. Bir anda oturmaz bu sistem. Bulamamasının sebebi belki bilerek bulmuyorlardır. Benim bilmiyorum.
İstenen bu mu mesela?
Ben şimdi Mourinho'dan her şeyi beklerim ben.
Hayır şöyle maç sonu açıklamasını da yani bu arada okumuştuk. Tekrardan şöyle bir maç sonu açıklamasının üzerinden de bir gitmek istiyorum ben.
Tekrar okuyalım.
Yani hocanın söylediği ilk yarıda gösterdiğimiz kazanma hırsını göremedik demiş. Oyuncularım sanki 3 puan alıp eve gitmek isteğindelerdi. O hırs ve şiddet olmadan bu mümkün olmuyor demiş. Çok fazla top kaybı yaptık. Top tutma konusunda istikrarlı olmalıydık. İkinci yarıda ürettiğimiz tek pozisyon Çağlar'dan geldi. Kaçırdığımız bir korner pozisyonu. Ya hoca şunu söylüyor.
Şu bir parantez açabilir miyim? Mourinho'yu şeyde maçın içinde çok değildi. Dışarıdaydı ama böyle o Mourinho esintisi yoktu pek.
Çok agresif görmedik.
De yo çok sakindi.
Evet. Çok sakindi. Çok agresif görmedik.
Açıklamasıyla o biraz ters düşüyor ama orada da bir işte böyle bir ikileme düşürüyor insan.
Hayır, ben şunu anladım buradan.
Düşündürüyor yine.
Daha fazla gol atmalıyız. Daha fazla saldırmalıyız.
Atılabilir bir takım. Evet.
Evet yani daha fazla saldırgan olmalıyız. Ama Fenerbahçe 2-0'dan sonra zaten çok rolantide götürdü maçı. Yani o biraz da benim kafama takılan konulardan bir tanesi. Ben asıl Kostic'i bekliyorum. Ben önce bir Kostić gelsin.
Evet.
Fenerbahçe net olarak 3 stoper oyununa dönsün.
O oyun planında ne olur bilemiyorum yani çok. Evet.
Sonrası gerçekten çok farklı olabilir. Şimdi Kostić, Maxim'in mesela sol kanatta.
Başka bir şey olur.
Ya geçen sene mesela işte Ferdi Tadic kanadını izledik mesela.
Ferdi Tadic.
Kostić Maxim'in kanadı gerçekten çok farklı bir şey olur.
Görmemiz lazım ya. Tahmin edebiliyorum.
Amrabat,
Amrabat iyi gibi ya. Böyle son 10 dakika mı girmişti maça?
evet. Evet. Ya son 15 dakika olması lazım.
Şey değil yani bir Krunic etkisi yaratmayacak gibi sanki.
Ya farklı işler göreceğiz. Mesela en azından Krunic gibi işte rakibi sadece izleyen, müdahale etmeyen mesela yani bir görüntü de olmayacak.
Ki ben onun Milan'daki görüntülerini de izledim. Ya burayla o kurun için aşırı farkı var ya. Böyle bir ne bileyim buraya ne oldu da ısınamadı, ne oldu, ne
Oradaki ilk oynadığı maçta da hayran kalmışlar bu arada.
sabır gösteremediniz deyip gitti adam. Neye sabır gösterdi? Biz 10 senedir şampiyonlukla oynuyoruz.
Ha bir şey hayır bak.
Ne sabır göstermemizi bekliyor bizden?
Hayır tamam da oyuncu olarak hiç performans değil. Şimdi Amrabat da mesela yanlış anlamayın arkadaşlar çok agresif bir şey yapmadı zaten adam ama en azından rakip oyuncuyu kovaladı. Rakip oyuncuya müdahale etti. Bir şekilde rakip oyuncuyla temas halindeydi. Neticede bir 6 numara.
Aynen öyle.
6 numaraysan yapman gereken şey son derece basit. Şimdi bir tane kitap düşünün mesela. 6 numara olmanın birinci kademesi diye mesela bir kitap düşünün. Birinci sayfasında şu yazar. Rakibe temaslı oynayacaksın.
Bitti.
Öyle mi? Hani yani Krunic sanki çok fazla şey yapmış da biz Krunic'i anlamıyormuşuz gibi bir hava çıkmasın orada. Krunic gerçekten hiçbir şey yapmadı. Ne rakiple fiziksel bir mücadeleye girdi, ne topla bir ilişkisi vardı. Ya pas atılmasın diye toptan kaçan bir adamsın sen. Bu kadar öyle değil mi?
Öyle öyle. Gerçekten komik bir durum bu arada.
Toptan Hayır, toptan kaçan bir adamsın bu arada. O yüzden yani Amrabat'la aynı kefeye zaten koymayız. Amrabat da muhtemelen birkaç maç içerisinde alışacaktır.
Krunić'e verilen şans Crespo'ya verilmeliydi bence.
Evet. Evet.
Evet, bu böyle olmalıydı yani.
Hayır, sezon başına sözleşme yenilemek için mesela ne kadar uğraşıldı? Zayt için de aynı şekilde ne kadar uğraşıldı mesela?
Aynen öyle.
Olmuyorsa o zaman
Zorlamayacaksın abi.
ama zorlandı mesela Krunic için çok ısrar etti İsmail Kartal.
İsmail hocamız bilmiyorum.
Şimdi İsmail Eagle hocam.
İsmail.
<laughs> Ya, hayır şimdi şöyle yani ben şimdi bunları konuştuğum zaman bunları eleştirdiğim zaman İsmail Kartal düşmanı oluyorum mesela değil mi?
İsmail Kartal'ın biz de şampiyon olmasını isterdik ama herhangi bir başarı gösteremeden gitti yani.
Hayır, Avrupa'da mesela kupayı alabilirsin.
Eleştirilen Olympiakos maçı, Olympiakos kupayı aldı ya. Bu nasıl olabiliyor ya?
Ha, o rezil Olympiakos, o rezil Olympiakos kupayı aldı ya.
Nasıl olabiliyor ya? Nasıl olabiliyor böyle bir şey ya? Biz demek ki biz geçebilsek gül oynaya alırdık herhalde.
Hayır ve o Olympiakos'tan korktuğun için o Olympiakos'tan korktuğun için oyuncu değişikliği İrfan Can Kahveci ile Fred'i çıkardı. Hatırla. Neden? Ligde şampiyon olacağım diye. Ligde şampiyon olacağım diye Ziraat Kupası'na gösterilen tavır belli. Zar zor yani takım seni ittiriyor finale kal diye Ziraat Türkiye.
Şu an seni dinlerken buhran geçiriyorum öyle söyleyeyim yani. O anları tekrar yaşayıp. Şimdi konferans ligini alsak bu taraftarlar yine doymayacaktı. Çünkü hala bir lig şampiyonluğu. Tamam parasal olarak belki konferans ligi daha fazla veriyor.
Evet.
Bilmiyoruz. O kısmı, bu ekonomik boyutundan haberim yok.
Yo, ligden daha fazla verdiği kesin.
Ama bizim lig şampiyonluğuna ihtiyacımız var kendimize gelebilmemiz için. Ben olsak bile herhalde bir hafta ulan acaba gerçekten şampiyon muyuz diye bir böyle bir yoklarım. Acaba bir girer Google'a ulan Fenerbahçe şampiyon mu bu sene?
Acaba kupayı geri, geri alırlar mı?
Geri alma gibi bir şey olmaz. Öyle bir şey yok da.
<laughs> Kupayı acaba bizden geri alırlar mı diye.
Yani öyle bir dünya yok. Şimdi aldık mı biz alırız onu da.
Saklıyoruz değil mi kupayı?
Ya biraz böyle şey olur. Hayal gibi gelir bana ya.
Ama mümkündü işte. Bu sene artık mümkün mü? Ne diyebilirsin ki? Yani,
Ziraat Kupası'nı aldığımızda Jesus mu vardı?
evet.
O zaman ben şans eseri Kadıköy'deydim. Gezmeye gitmiştim oraya bir haftalığına. Boğa'nın orada toplandık. Şans eseri orada bulunmuş oldum. Bir dakikadan fazla sevinemiyor. Böyle bir dağınıklık. Artık o kadar şampiyonluğa alışmamışız ki.
Evet,
Unutturulmuş yani bize. Orada biri çıktı. Hani liderlik yaptı bize.
evet.
30 saniye 35 saniye içinde bütün senkronizasyon bozuldu.
Evet, o var. O tribünde de var bu arada.
O, evet.
O tribünde de var. Yani bundan fazlasıyla bahsettim.
Unutturuldu yani. Nasıl şampiyon olunca nasıl sevinilir, ne yapılır bilmiyorum.
O iki kale arkasının birbiriyle işte Migros tribünüyle okul açık tribünü birbirinden çok kopuk bir görüntüsü var. O yüzden olmuyor zaten. Yani bunu sağlayabiliyor olsan tamam olur zaten. Yani gerçekten yapılabilir.
Hem öyle hem bir de psikolojik tarafı da var tabii bunun.
Ya tabii ya resmen bir travma işte. Yani şimdi her sene mesela şu anki yaratılan hava da mesela işte benim de içinde olduğum işte Fenerbahçe tarafı var mesela koskoca bir Twitter'da mesela atıyorum.
Aynen.
Şunu fark ediyorum ki herkes şampiyonluğa tamamen kilitlenmiş. İşte takım gayet iyi gidiyor.
Galatasaray kadar ses çıkmadı mesela Şampiyonlar Ligi'nden elendiğimizde.
Evet.
Galatasaraylılar ortalığı yıktı.
Hocayı göndermeye çalış.
Hocayı gönderiyorlardı az daha.
Ya hocayı göndermeye çalışıyorsun, tribünü göndermeye başkanı göndermeye çalışıyorsun. Tribündeki çatlaklar ortaya çıktı. Galatasaray bölümünde şimdi ayrıca konuşacağız. Mesela hani bir şeyler oldu orada. Ama şöyle bir durum var bak, Galatasaray'ın gerçekten maddi olarak ihtiyacı var bu paraya. Yani ihtiyacı olduğu için yönetimdeki isimleri de çok fazla rahatsız etmişti.
Tabii canım.
Ama burada para değil konu. Ben herkese şunu savundum. Hatta işte kamera arkasında da bir arkadaşımız var şimdi. Onunla da aynı şeyin kavgasını defalarca da yaptık. Defalarca da konuştuk. Şimdi diyorlar ki bana 99 gol 99 puan. Evet de ne için oynanır bu futbol?
İkinciyi mi yazar tarih?
Hayır, futbol bak çok basit bir soru soruyorum.
Şampiyon olmak için zafer için oynanır.
Futbol ne için oynanır? Kupa için oynanır.
Kupa için oynanır. Aynen öyle.
Mesela şimdi senin kim hatırlar şimdi senin 2-3 sene sonra 99 puanını?
Ne olur bir belgesel ne olur biliyor musun?
Kim hatırlar senin 99 golünü ya?
Fenerbahçe belgeseli çekilir. İşte 2000'den 2030'a kadar.
Evet. Evet.
Orada bir değinirler. İsmail Kartal işte 99 puan topladı. Sonuç ikincisi.
Ben daha güzelini sorayım sana. 103 golle şampiyon olunan sene. O sene eğer Fenerbahçe şampiyon olmasaydı 103 gol atmış olsaydı.
Ne anlamı vardı?
Kim hatırlardı o seneyi? Anlatın şimdi bana hadi bakalım.
Kimse hatırlamaz tabii canım.
Yani gerçekten bazı konularda aslında taraftar haklı ama taraftarın da eksik yaptığı şeyler olduğunu söyleyebiliriz. Yani dediğim gibi işte o Kadıköy cehenneminin yaşadığı hemen kabullenmek.
Hemen kabulleniyorlar bir şeyleri. Hemen bir şeyleri kabulleniyorlar. Olmaz abi ya.
Ya bu en basitinden şeyde bile bir yerde bir isyan çıkarsa şöyle 100 kişilik bir nüfusta 70'i isyan çıkarsa orada bir değişiklik olur.
Evet. Evet.
Ya da tam tersi olur. 70'ini işten kovarlar, 70'ini geri alırlar ya da bilmiyorum. Farklı şeyler olabilir ama kesinlikle bir sonuç doğuracağını düşünüyorum. Çok sessiz yani.
Ama o zaman seçimi neye bağlıyorsun?
Ben de öyleyim. Mesela ben Şampiyonlar Ligi'nden elendiğimizde Avrupa Ligi var ya deyip yoluma devam ettim kendi açık kafamda. Aslında çok yanlış bir şey. Niye Şampiyonlar Ligi olmasın? Mourinho'yu niye aldık biz? Her kupaya talip olmak için.
Ama işte o zaman da beni eleştirdiğiniz konu mesela eğer Şampiyonlar Ligi ise senin hedefin o zaman McTominay çekeceksin. Yani bir altı var, yani bir altı almamız gerekiyor 8'in yanına değil, çift 8'le oynayacaksın. Hatta Szymański ile beraber 3-8 oynayacaksın o zaman. Yani 3 hücumcu orta sahayla oynaman gerekiyor. Beklerin de bekinde eğer Ferdi ise bu arada. Yani o zaman ikinci 8'i çekeceksin o zaman.
Ha,
Yani Fred ayarında ikinci bir hücumcu orta saha çekmen gerekmiyor mu? Eğer hedefin Şampiyonlar Ligi gibiyse. Yani Şampiyonlar Ligi'ne gittin. İki maç berabere kaldın. İki maç yenildin. 3 yedin, 4 yedin. Hadi bakalım Avrupa Ligi'ne. Bir anlamı kalıyor mu?
hiçbir anlamı yok.
Yani o yüzden söylüyorum. Yani transferlerin de ona göre olması gerekiyor. Şimdi sen herhangi bir ikinci lig takımının, üçüncü lig takımının başına getir Jose Mourinho'yu koy mesela. Yani, yani bence de olmaz.
Olmaz. O Mourinho oraya gitmez zaten.
Hayır, oraya gitmez derken yani kadroyu da ona göre yapman gerekiyor ya.
Tabii canım.
Bir de yani yönetimin de buna istekli olması gerekiyor. Yönetime de büyük iş düşüyor.
Bir çaba göstermesi gerekiyor. Mesela Eyüpspor gibi. Çok büyük çaba gösterdiler transfer sezonunda.
Tabii ama bu kadro kesinlikle çok ileride.
Burada Arda Turan etkisi de var tabii de. Başkan da destek olmasaydı Arda Turan da herhalde ya devam ederdi ya da kalırdı.
Bu kadro sence son bu kadro sence son sorumu sorayım.
Giderdi pardon. Evet.
Sence Avrupa Ligi için yeterli midir?
Bence yeterli ya. Yeter.
Değil mi?
Eğer oyuncular eşit düzeyde performans verirse yeterli. Şimdi Fred burada oynayıp da diyelim Kostić burada oynarsa olmaz.
Ama ben seviye olarak birbirlerine yakın görüyorum. Mevki olarak mesela. İşte Kostic'in bana göre sol kenardaki meziyetleri Fred'in orta sahadaki meziyetleri kadar vardır.
Hı hı. Sence yeterli mi?
Bence yeterli.
Yeterli yani. Daha, hani, daha iyisi olabilir mi?
Ha şimdi Fenerbahçe mesela atıyorum Lille kafa kafa oynayamaz mı bu sene?
Lille'nin içinden geçer. Abi ne anlatıyorsun sen?
Yani anlatabildim mi? Onu demeye çalışıyorum. Sence?
İçinden geçer dediğim bak topla oynama yüzdesi belki Lille'de olur. Fazla olur.
Hayır, fark etmez. Hayır, kafa kafaya oynayabilir mi?
Ya, topla oynayan oynar oynar oynar.
Ben ondan bahsediyorum.
Her türlü oynar.
Fenerbahçe şimdi bu sene atıyorum Lille veya Sevilla'yla çıkıp kafa kafaya oynar mı?
Ya o günün şartlarına bağlı. Şimdi hangi oyun sistemine <clears throat> hangi oyun sistemiyle oynadığına bağlı. Şimdi İsmail Kartal'la daha pas üzerine, daha üçüncü bölgede hücum üzerine yani gol atma üzerine oynuyordu.
Evet.
Mourinho tamamen çok farklı bir teknik direktör.
Uzun topuna değindin sen.
Ya şimdi
Evet.
Onu Madrid'de de yapıyordu ya.
geçen sene Fenerbahçe sürekli pas yaparak
<laughs> Çok pardon.
çıkmaya çalışıyordu. Oyuncuları hep teknik üzerineydi.
Hani Türkiye'de
Tabii.
Geçen sene mesela İsmail Kartal Saint-Maximin'i alır mıydı?
Madrid şey ya, Fenerbahçe ondan dedim.
Ya almaz o şey
Almaz
Ama artık
istiyor.
o da o
Hayır
Tadiç
oyuncudan haberi olur muydu?
Tadic'in istediği. Hayır şöyle.
Hayır hayır, alır mıydı değil. O oyuncudan haberi olur muydu sorusunu soralım.
onu bilemem de İsmail
Ya
Ben sadece bir soru
Kartal'la
yap bak bunu yap, bunu üçüncü devre ekranlarında yapma, oğlu sonra engel atıyor.
sordum. O kim? Oğlu mu? Oğlum.
Oğlu sonra engel atıyor. Sana gelecek olursak eğer o ne istiyor biliyor musun?
Oğlunu seveyim.
Kanattaki oyuncularım da oyun kurucu olsun. O yüzden Tadic, İrfan Can oynadı.
işte
Ben İsmail Kartal için bir hipotez sunuyorum Krunic o vakasında.
Hani anladın mı?
Çünkü bizim için büyük bir şey oldu bu. Zayt'ın son dönemde kaldığı gibi. İsmail Kartal herhalde YouTube keşfette gördü bu adamı. Bilmiyorum, öyle olabilir. Sağda çıkıyor ya Krunic skills falan.
Hı hı.
Gördü, izledi. Ulan dedi ne oyuncuymuş falan. Abi güncel durumundan haberi yok. Bunu alalım dedi. Yönetime de ısrar etti. Ben bu oyuncuya çok eminim falan.
Hayır şu durumda olduğunu bilseydi zaten bu kadar ısrar eder miydi? Yarım sezon Krunic diye. Başka oyuncu bakmadı ya.
İsmail Kartal'ın öyle saçma huyları var. Ya. İnsan, bazı futbolculara Zayis, Krunic gibi oyuncular fazla takıyor.
Çok takık. Çok seviyor onları. Crespo'yu sevemedi mesela. Crespo'yu niye sevmedin ben bilmiyorum. Crespo ne yaptı sana? Oha oğlum, 16 dakika Fenerbahçe <laughs> konuşmuşuz.
Yani <laughs> bayağı bir yani İsmail Kartal'a kadar geldik. Yani
Maçı konuşmadınız.
Daha böyle gidip konuştuk ya lan.
ya şöyle yani işin aslında şu yani birkaç hafta zaten daha muhtemelen Galatasaray derbisinden itibaren maçı da konuşmaya başlarız ama şu anki takımların işte genel olarak ana planları, ana hatları belli olmadığı için çok da fazla üzerinde duramıyoruz haliyle.
Neyini konuşacağım? Fenerbahçe'ye nokta koyalım bence artık.
Evet, artık Fenerbahçe'ye nokta koyalım.
Yoksa biz burada 2 saat 3 saat konuşuruz hiç.
Ya yani böyle devam ederiz biz. O yüzden şimdi Galatasaray bölümüne geçelim.